Değerli takipçilerimiz, neredeyiz? Yine doğduğumuz, büyüdüğümüz, çocukluğumuz geçtiği eski nahiyemiz, yeni mahallemiz Kayaş'tayız. Ve buradan geçerken ikindi ezanı okununca burada namaz kısmet kılmak kısmet oldu. Kayaş Eski Cami ve tarihine bakar mısınız? bin sekiz yüz yetmiş bir yılında, yani tahta otuz ikinci Osmanlı Padişahı Abdülaziz var ve e, ilklerin padişahı, Avrupa'ya ilk seyahat eden, Mısır'a ikinci padişah olarak giden, ayrıca belediye bağlı itfaiye teşkilatı kuran ilklerin padişahının olduğu dönemde. Hep Osmanlı yükselme dönemini biliriz ama diğer dönemlerine gelince biraz duraksarız. Caminin en büyük özelliği zamanla bazı tadilatlar geçirmesine rağmen ahşap cami olma özelliği. Minaresi de ahşap bu şekilde. Ee, ve Kayaş çok eski bir e, nahiye, çok eski bir kasaba. Ee, Kayaş diye yazdığınızda size bilgiler çıkar. Camimiz de Kayaş Eski Yol'da bin beş yüz yirmi sokakla e, caddenin kesiştiği yerde. Burada yine eski bir çeşme ve eski bir okul, tabi daha sonra bu hale gelmiş. Ve zamanla camimize tadilat yapılarak camimiz bugünkü bu hale gelmiş. Gerçekten uzun süre uğramıyordum. Bahçesi çok güzel düzenlenmiş. E, namaz kılma alanlar. Fakat üç dört yıl önce burada bir olay gerçekleşti. Caminin normalde şu anda işte çektiğim şekildeydi kıble. Kıble tam şu şekilde oldu. Yani kırk beş derece kadar <laughs> kıblemiz sola kaydı. Neden, niçin bilemiyorum. Halen de bana ilginç geliyor. Çünkü çevresindeki camilere baktığımızda halen kıblenin yanlış olduğunu değerlendiriyorum. Nasılsın, iyi misin?
Allah'ın ayağının elini öperim.
Ne yapıyorsun? He.
Peygamberimizin eli inşallah paşa babanın elini öperim.
He. Ha.
Sizin de babanızın ayağını elini öperim. Babanız arasında komşuların öpeyim dedim.
Yemek yedin mi? Karnın aç mı?
Yemek yedim ben.
Yedin. Çay ısmarlayayım sana. Çay içelim mi?
Yok ben şey içtim.
Hı hı. İyisin.
Sağ ol, teşekkürler.
Hı hı. Kendine iyi bak. Hayırlı Ramazanlar olsun.
Sağ ol. Ramazan'a ne kaldı?
Ramazan'a bugün pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma dört gün kaldı. Cuma günü oruca kalkıyoruz gece. Hayırlı Ramazanlar. Var mı isteğin?
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Varsa alayım. Bu da burada tek başına yaşayan bir, burada esnafın bir yeri gösterme sonucu yaşayan gariban biri. Zaman zaman karşılarız, hal hatır sorarım. Biraz önceki nakaratlar hep aynıdır. Tesadüfen karşılaştık. Yani bin sekiz yüz yetmiş bir yılında yapılan bir camimiz. Gerçekten Kayaş'ımız şu anki haliyle de eski haliyle de güzel, ancak bin dokuz yüz elli yedi yılında Kayaş Hatip Çayı'nın taşma sonucu büyük selde